Merhaba arkadaşlar, merhaba. Siz ne yapıyorsunuz bakayım kızlar?
Birthday, birthday.
Birthday. Noa?
Seashell buldum.
Seashell mı buldun? Deniz kabuğu mu? Sen şimdi uyuyacaksın böyle leş gibi, nasıl uyutacağız biz seni? Seni suya sokmak lazım. Noa biraz uf oldu arkadaşlar. Hasta oldu. Gece çok öksürdü. O yüzden suya çok sokamıyoruz bugün. Gitti. Nereye gitti mi? Ah! Eyvah! Nereye gitti? Ha. Ara bakalım ablası.
Bulalım mı biz onu?
Bulalım.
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 Gel Noa, bulalım. Bulalım.
Bas. Hadi ama birthday yapıyordunuz pasta.
Evet Noa, birthday yapıyorduk. Nerelere kayboldun sen? Noa, no, Noa, don't, no, no, no.
Bırak bırak ne istiyorsa yapsın. Devireceğim mi onu? Ne? Devir onu. He? He değil efendim.
Are you ready? Ablası da çekmiş ben de. Ha.
Hop.
Big, big. Birthday. No, no, not like that.
Birthday.
Like this, love.
Birthday.
Give me your hand. Give me your hand.
Ani şeyler, tepkiler verme kızım. Sonra anlamıyor ne olduğunu.
Nice.
Niye bezin içine bakıp duruyorsun? Kum mu kaçtı?
Evet.
Kum.
Noa, ver elini. Look, we have to do like this. Gel yapalım. Ver elini.
Bak düzelt orayı. Hop. Aferin. <laughs>
Elini bas. Bas bas.
Ay. Allah, ben de bir oturayım dedim, düştüm ya. Oh. O nasıl oldu? O topu yedireceğim sana, biliyorsun değil mi? Ha?
Ben yapmadım.
Kim yaptı? Kendi kendine mi geldi top bana? Tabii evet. Kamerada kayıtlı, bakacağım şimdi kim yapmış. Na yakala topu. At topu Maya'ya at. Maya'nın kafasına at. At Maya'ya topu. Maya'ya at.
<laughs>
Bana at. Allah. Amma zıplıyor o top ya. Ta oraya nasıl gitti abi?
No.
Dök Noa, dök pastayı dök. Dök pastayı. Üfle pastayı, üfle happy birthday. Ay her şeyi üzerine dök. Ay, üfle. Bir daha üfle. Ağzını sokmasın, ağzını sokmasın.
Yok, sakmıyor, üflüyor.
Ha, aman aman ağzına girse nefret eder. Ha, nasıl sokmuyor? Girmiş işte.
I ready now. One, two.
Oy. Yavaş yavaş yavaş, gözüne kaçacak kızım. Biraz yavaş ol. Heh. Kafandan aşağı boşaltırsa görürsün şimdi. Yaptığını görüp örnek alıp.
Noah, come. One, two, three, four.
Şu çenesindeki kumu alır mısın hayatım? Ya.
Ama değil kum.
Tamam. Tükürüğüyle ıslanmış yalnız. Dök bakalım.
Noa gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gitti. Bir, hop.
Tamam, yok artık orada kum.
İki, hop.
Çok önemli değil.
Üç, no, dört, beş, beş.
Sileriz şimdi.
No, bir. Say. Sonra, sonra no. Oh no. Okay, wait, let doldurayım hemen no.
Üfleyeceğim diyor. Doldur. Pasta yap çabuk. Birthday cake yap. Birthday yap.
Yumurtamızı ekliyoruz. <laughs>
O zaten üflüyor.
Unumuzu ekliyoruz. Şeker, süt, yağ,
Vay, hepsi karıştı mı şimdi?
kabartma tozu, vazi, vaz, vanilin, ne?
<laughs> Vazelin diyor.
<laughs> Evet, vanilin. Sonra çikolata tozumuz. Şimdi bolca çok çift yapmak yaptığımızın haydi koyuyoruz.
Birthday yaptı abla şimdi Noa. Üfleyeceğim mi?
Şimdi pişiriyoruz. Ama pişirmeden önce yağ koyuyoruz azıcık üzerine ki çok yapışmasın.
Pişir bakalım pastayı. Evet. Noa, hazır mısın üflemeye?
Hayır, bitmedi daha. Tamam. Sonra pastamız bitince böyle düzeltiyoruz. No, üfle üfle üfle.
Birthday. <laughs>
No, like it. <laughs> Again. Again.
Evet. Bir daha üfle.
No, again.
Top orada. Git topu al hadi. Git topu al gel. Kalk, kalk.
Şeker, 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 şeker.
Tamam, git topu al gel.
Topu al gel, topu al gel.
Git topu al gel. Nerede top? Al topu gel.
Merhaba. Arkadaşlar size bir hikaye anlatabilir miyim?
Hayır.
Tamam. Bir gün
Hayır dedik ya. İstemiyoruz hikaye falan.
Noma beni sevmiyorlar. Ben o kadar acınasız sevilmeyecek. Um,
It's okay. You can play.
ha, okay, you can play.
O senin değil Noa. Seninki burada. Noa.
No, yours is here, no.
Yours is there. It's not yours. That's hers.
Ama bizimki sarı renk. Bunun kapağı.
Kırmızı bizim.
Sarı kırmızı yapmışlar.
Cimbom, cimbom.
Evet, yapan Cimbomluymuş. Cim.
Ne yapıyorsun değil mi sen cimbomlusun?
Ama Noa sen karşımda oturuyordun ne güzel değil mi?
Noa say ben cimbomluyum.
Wow.
Ay üstüne dökme. <laughs> Hepsini üstüne dökme.
Aa, I guess. I guess. I guess.
Aman suratına dökme yalnız kızım, sonra nefret edersin yani. Bundan.
Bakın arkadaşlar izleyin.
Noa, artık uyku vaktimiz geldi. Biraz temizlenip uyuyalım, tamam mı?
Bakın arkadaşlar.
Yapma yapma öyle. Çok rüzgar var bir tanem. Noa bak. Kabuk.
O bizim kabuğumuz.
Buldum kabuğu.
No, look Baba found the princess shell.
Danke.
Arkadaşlar ben de kendime güzel kum masajı yapıyorum.
Sen de kendini göm bence kuma. Tamam.
Hayır, kum masajı yapıyorum.
Hadi bakalım bana bir bay bay yapın. Bay bay yapın.
Aa!
Bay bay. Mayacığım bay bay yapar mısın? Ne oluyor?
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Çana tıklamayı unutmayın. Bir daha kocaman bay bay kocaman. Noa koca.
One, two, three. Bye bye.
Noa. Ne oldu? Bir şeye takıldı. <laughs> Titti. Hadi biz de gittik.